Tamam değil mi? Hepinize merhaba arkadaşlar. Cotard Sanrısı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bir süredir video atamadım bu Covid olaylarından dolayı. Ülkemizde bir salgın var biliyorsunuz. Herkes dikkatli oluyor bu konu hakkında. Biz de tekrar bir video çekmeye geldik bu arada. Bir boşluk bulduk. Arkadaşlar şu an Prens Adaları'nın bir tanesindeyiz. Bu videoyu gece çekemeyeceğiz. Gündüz atacağız size. Gündüz yayınlayacağız. Çünkü ulaşım olmadığı için arkadaşlar, biz adada olduğumuz için ulaşım yok. Bir daha bu olaylar düzeldikten sonra burada tekrar bir gece çekimi başlatacağız. Şimdi konağa doğru gidelim. Herkese iyi seyirler. Evet.
Hadi başlayalım hadi.
Gündüz de bir değişik oluyor değil mi? Bayağıdır atmadık böyle videoları.
Güzel olacak ya.
Mekan güzel çünkü gene ya.
Hmm.
Tarihi bir köşk.
Ağaçlar komple kapatmış.
Hmm. Gene genel çevreden alırız görüntüsünü ya. Yavaş. Arkadaşlar bu köşkün bir herhangi bir hikayesi yok. Terk edilmiş bir yer. Ya şehir keşfi videosu bu arkadaşlar. Ya paranormal olacağını zannetmiyorum çünkü gündüz bir şehir keşfi videosu olarak izleyebilirsiniz. Gel. Buradan çekme ya şöyle. Etrafını çekelim, ondan sonra buradan gene gireriz ya. Şöyle geriye doğru gelsene bir ışık var. Bayağı bir tarihi burası da, şöyle gene geriden alsana.
Şöyle bir alayım ben.
Mikrofon açık değil mi ya?
Açık evet.
Bakayım mı? Açık gibi.
Tam ses geliyor ya.
Bu binada bir sene sonra restore olacak arkadaşlar. Bilgisini aldık. Bir sene sonra restoreye geçecek. O olmadan bir gece video çekmeyi istiyorum burada ya Barış.
Olabilir. Bir gece yapabilirim.
Palmiye ağaçlarına bak ya.
Dikenler var yalnız burada hep.
Ha, dikkat et de. Palmiye ağaçları içeri kadar girme, giriyor ya. Baksana. Şuradan da bir yol var. Gelsene bir bakalım. Yalnız burada yol kapanmış. Baksana Barış. Yol kapalı burada.
Hmm.
Tropik orman gibi değil mi? Ha?
Sen, aynen ormanın içinde zaten.
Ama tam tropik yani. Baksana şurada her yeri kapatmış.
Çok güzel olmuş ya.
Görüyor değil mi kamera?
Görüyor ya. Komple kapalı o yol ya. Palmiye ağaçları hep kapatmış.
Hmm, değil mi? Fokus olunca böyle netleşsin işte.
Hı hı.
Hepsini kapatmış ya. Şuradan da bakalım istersen.
Şu arkadan arkaya doğru bir çekeyim.
Hmm. Her yerde örümcek ağ var abi Barış. Tuşuna bas, bas tuşa bas. Her yerde örümcek ağ var.
Tamam.
Barış.
Aynen.
Sana. Oo, şuraya baksana örümcek ağlarına. Harita yapmışlar ya.
Camın burası da kötü bayağı.
Hmm. Ya şuraya gidelim. Şurası ne acaba ya? Efsane ya şurası. Şu örümcek ağlarına bakar mısın? Duvardaki.
Hiç girmeyelim ha oraya o kadar.
Gel gel. Oo, şuraya çek Barış.
Tamam gördüm.
Hayatımda bu kadar örümcek ağı görmedim. Bunu iyi al bu çekimi. Ben bu kadar örümcek ağı görmedim bak.
Üf.
Burada cumhuriyet kurmuşlar örümcekler. Baksana. Şuraya bak bak. Görüyor musun?
Çok fazla ya, evet.
Bak karşıya bak. Biraz yakından alsana. Efsane ya burası. Değil mi?
Bayağı var ya.
Alıyor değil mi yakından ya? Her yer örümcek ağı ya. Üf. Şuraya bak.
Tavandan sarkmış ya hep.
Hmm, ben ilk defa bu kadar çok gördüm biliyor musun?
Ben de.
Her yerde var. Mikrofona da geldi. Mikrofona dikkat et de. Tamam çıkalım, burası çok örümcek ağı dolu ya. Aldıysa görüntü. Şöyle çeksene. Eğilerek ya. Mikrofonu şey yapma. Şuradan ne yapabiliriz, çıkalım.
Burası tuvalet mi?
Arkadaşlar bir video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bayağı uğraşıyoruz bu videolar için. Like zor değil yani, bir saniye arkadaşlar. Gel bence öte girişine doğru gidelim bari.
Yine aynı yerden çıkalım.
Hmm. Işığı kapatsana.
Bir saniye baba. Pantolonla diken var ya.
Gel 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 gel.
Binada yüz elli yıllık var tahminimce. Değil mi? Rahat yüz elli var.
Fazlası belki ya. Şu tavanı bir çekeyim.
Gelsene bak.
Geliyorum.
Şurası da bak, şu ağaçlara baksana. Işığı yakar mısın?
Yapacağım.
Bak şu altı da kazılmış. Baksana altına. Işığı tut oraya. Oda gibi değil mi?
Hmm.
Kolon boşluğu da gizli bir oda gibi. Baksana odası da büyük. Aa bak kitaplar var şurada. Eldiven takmadık ya. Tüh.
Dokunma o zaman ya, boş ver.
Yani burada da korona olacak hali yok ya. Terk edilmiş. Neyse. Neyse. Eldivenleri unuttum ya takmayı. Çantada şimdi. Tavanlara boyaları sarkmış ya. Burada ne yaşanmışlıklar vardı değil mi?
Yani.
Gündüz de bir başka oluyor değil mi Barış?
Gündüz de çekimler güzel oluyor ya.
Ya şehir keşfi genelde urbex içerik olarak genelde gündüz çekiliyor da ben gece de çekiyorum.
Ben aynen.
Baksana eşyalar falan bırakmışlar hep.
Şuradaki de tarihi taşa benziyor.
Şuraya baksana. Bunları çeksene. Tarihi taş. Mermer.
Şöyle yakından detayını göstereyim. Ne orkide çiçeğine benziyor ya. Değil mi?
Bilmiyorum ki bir çiçek motifi ama.
Şurası daha demin bahçenin arka tarafı galiba. Aynen.
Birisi burada çiçek yetiştirmiş herhalde, ölmüş.
Aynen.
Beşiği de al.
Şu, şu şey mi diyorsun? Hayır.
Ölmüş çok. Buraya gezmiştik değil mi? Üst katına çıkalım.
Evet.
Köşk üç katlı herhalde değil mi?
Üç.
İçi ne güzel değil mi?
Bir yıl içerisinde yapılacakmış işte.
Hı hı. Restore olacak. Gel balkona çık.
Işığı kapatıyorum.
Kapat.
Terası falan da var ya.
Hı. Şöyle bir manzarayı alsana. Barış.
Alacağım.
Aşağının ormana baksana, palmiye ağaçlarına.
Ormanın içinde yapmışlar zaten konağı.
Evet. Manzara çok güzel ya.
Manzarası bayağı iyi.
Sağ tarafın orman, ön tarafı deniz.
Restore edileceği için iyi olacak ya köşk. Konak. Restore olacağı için değil mi? Kurtar, kurtaracaklar.
Belki geliriz ya.
Tarihi eser çünkü bunlar.
Yani.
Güzel değil mi mekan? Yaşanır burada. Masaya baksana masaya.
Bayağı eski tip masa ya.
Hmm.
Şimdi şuraya da bir girelim.
Ben zaten bu videoda pek bir paranormal olmak olması için gelmedim ya. Şehir keşfi için değil mi Barış?
Yani tarihi, tarihi bir yeri geziyoruz şu an.
Paranormale gerek yok. Çok paranormale gerek yok. Böyle de güzel. Gayet iyi. Burada bir kitap var. Kur'an var yanında baksana.
Kur'an'a benziyor ama. Abdestli değilsen dokunma ya bana.
Hı?
Abdestli değilsen dokunma.
Kur'an var burada bak.
Ha, dokunma o zaman.
Yok, abdestimizi aldık ya. Ama çıkarmaya gerek yok. Kur'an nasıl?
Yani asmışlar.
Burada bir şey var. Eski bir kitap.
Karalamışlar hep ya.
Hmm. Zaten masanın takımından bu. Güzel değil mi kitabısı? Bakır bu, bakır bu değil mi?
Hmm. Bayağı eski.
Pirinç bu, pirinç bu, pirinç.
Çürümüş ama. Pirinç evet.
Yok yok pirinç bu.
Bayağı kötü durum ama ya. Çürümüş yani.
Aynen ama güzel değil mi? Pirinç.
Aynen. Geç sen önden de.
Aha kafayı vuruyorum ha.
Ama
Çok güzel ya köşk. Evet sen. Oo, burası bayağı yıkılmış. İşte ki buraya girmeyelim bence hiç. Çökmüş. Baksana şu yukarıda.
Mezara benziyor değil mi?
Neye?
Mezar gibi. Değil mi?
Benziyor. Bakalım bir oraya da.
Bence buraya çıkma, buradan çek.
Yok oraya çıkamam ki zaten. Nasıl çıkayım?
Şuradan çek manzarayı. Yaklaş. Denizi çek yapmışlar.
Güneş çok kesiyor ya.
Çıkma çıkma oraya, ileri gitme.
Yok gitmeyeceğim. Çökebilir orası.
En üst katı buranın köşkü. Burası köşkün en üst katı.
Aynen.
Şöyle bir yer var. Tavan odası var. Hadi şuraya gidelim.
<clears throat>
Işık, kırmızı ışığı yaksana. Ötekine bas. Yanındakine bas. Sen nasıl içerisi?
Bayağı çökmüş. Dikkat et kafanı falan vurma.
Şurada bir kuş ölüsü var. Kuş girmiş ölmüş. Barış.
Ya hayvan ölülerini boş ver ya şimdi.
Aynen.
Zaten şu Covid on dokuz yüzüyle yani yüzünden bayağı moralimiz bozuk.
Buraya girdik mi? Girmedik.
Yok. Ne orası? Kümes mi?
Vay be, burada hayvan beslemişler, tavuk falan. Zamanında. Burası da aslında balkon da var.
Burada da balkon gibi aynen.
Baksana şuraya ya. Oraya neredeyse.
Hmm.
Buraya gelmiştik.
Geldik ya.
Yavaş yavaş videoyu sonlandıralım değil mi? Bitirelim.
E yani.
İçerisini güzelce gezdik. Gayet güzel içerisi.
Kaç oda var ya Bora tahmini? dokuz on tane var herhalde.
Var var sekiz dokuz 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 tane falan var.
dokuz, dokuzdan fazla ya hatta. Yani dört tane burada var. dört tane yukarıda var. üç tane üst katta var.
on tane falan var.
Bir de alt katı da vardı.
Aha.
Çok ilginç ya. Tavanları falan bayağı güzel.
Kapanışı yapalım ya.
Aynen.
Arkadaşlar köşkü gezdik sizlerle. Videomuz oraya kadardı. Umarım farklı bir içerik olmuştur. Beğenmişsinizdir umarım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan da bize abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.